Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve benim ilk videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere kendimden bahsedeceğim. Hani neler yapıyorum, neler yap- ediyorum, ne yapacağım bu kanal. Kısaca sizlere onlardan bahsedeceğim. Ben İbrahim, hoş geldiniz bu arada. Ben İbrahim, dört kişilik bir kardeş, daha doğrusu dört kişilik bir ailenin.
Sil buraları.
Ben anne babamın çocuğuyum. <laughs> Tabii ki anne babamın çocuğu. Ee, arkadaşlar ben e, anne babamın ilk çocuğuyum. Yani en büyük oğluyum. Biz dört kardeşiz. Hani ben şu anda on yedi yaşındayım ve on sekize girmeme çok çok az kaldı. Üniversite sınavına gireceğim bu Haziran'da. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. I am so excited. <laughs> İngilizce. Dediğim gibi çok heyecanlıyım. Hani ne yapacağımı bilmiyorum. Şu anda ders çalışıyorum. Allah yüzümüze gülerse üniversiteyi kazanacağız. Üniversitede Work and Travel'ı yapacağım. Work and Travel nedir arkadaşlar? Size kısaca ondan bahsedeyim. Amerika'nın yazları Türkiye'den mevsimlik işçi alma uygulamasıdır.
Şeysi.
Yani size öyle söyleyeyim.
Zaten başa geldi.
Şu anda o program için üniversite kasıyorum. Ben üniversiteden bir bok olmayacağını affedersiniz biliyorum yani. Çünkü üniversite, hani ben söylemiyorum, Elon Musk söylüyor. Dünyanın en zengin adamı. Hani ben onu takip ediyorum. Adam diyor ki ben diyor üniversite okumam diyor. Okumadım diyor. Neden? Çünkü üniversite eğlence içindir diyor. Yani böyle ben şahsen üniversiteye pek gitme hayalim, hedefim yoktu. Hani üniversiteye gideceğine sen gidersin bir tane fabrikada dört yıl çalışırsın, kademe atlar atlar atlarsın. Yani aynı mantık. Birinde sen dört yılını heba ediyorsun. Bir yılda yani sen eğer ki bir öğretmen olursan aylık beş bin lira maaş alırsın. Halbuki sen gidip bir fabrikada bir işe, bir işte çalışırsan kademe atlarsın ve daha da yüksek paralara çalışabilirsin. Ben şahsen öyle düşünüyorum. Ee, dediğim gibi ben Work and Travel yapmayı düşünüyorum. Hani kamera karşısında da utanıyorum. Hani konuşamıyorum. Kusuruma bakmayın. Çok heyecanlıyım çünkü. Umarım bunu kısa sürede yenerim. Hani güzel yorumlarınızı bekliyorum bu arada. Anladınız. Evet dostlar, durum böyle. Hani e, ben bu Türkiye'nin gidişatını hiç sevmiyorum. Hiç beğenmiyorum. Dolar şu anda on beş T L oldu. Ya pardon, kaçtı? on üç buçuk muydu? Hani iki bin yirmi ikiye kadar dostlarım yani on beşi bulacaktır. Ben buna inanıyorum şahsen. Hani dediğim gibi ben inanamıyorum. Bu ülkenin durumuna ben inanamıyorum. Nasıl bu hale geldik? Bir araba alıyorsun, iki tane kend-, pardon bir tane kendine, bir tane devlete, bir tane de bankaya alıyorsun ya. O böyle bir şey olabilir mi? Amerika'da yüzde, hani eyaletten eyalete değişiyor ama yüzde yedi, en fazla on beş, hadi yirmi olsun vergi alınıyor. Ya, ya sizin Allah'ınız yok mu? Bakın Sedat Peker söylüyor zaten adam.
Ulan Allahsızlar.
Diyor. Haklı. Kesinlikle haklı. Ben hiçbir şey demiyorum adama. Adam çok doğru söylüyor. Ha, Türkiye'de alınan vergiler nereye gidiyor? Neyse konuyu fazla saptırmayalım. Yani dediğim gibi dostlarım ben Amerika'ya gideceğim. Kafama koydum.
Onun da kanalına abone olun. Benimkine de olun. Bakın ayıp ediyorsunuz. <laughs> Neyse dostlarım, şu anda durum böyle. Takip edersiniz dostlarım. Dediğim gibi öyle Amerika'ya gideceğiz. Burada ben bu YouTube kanalını niçin açtım? Orada bayağı bir yalnız olacağız dostlarım. Hani yalnız yaşayacağım. Yalnız yaşayacağımız için hani sizler bana yoldaş olun diye ben şu anda bu kanalı açıyorum. Şu anda bir garip oldum ya. Evde de kimse yok biliyor musunuz? <laughs> Hani kameraya konuşuyorum. Şimdi komşular falan var. Şimdi delirdi mi bu çocuk diyecekler. <laughs> Neyse dostlarım. Evet. Böyle. Ya şu anda kameranın karşısında olmak, hani kendimi şu anda ünlü gibi hissediyorum. Anladınız mı yani? Daha önceden böyle bir şey yaşamamıştım hiç. Hani hiç böyle kamera karşısında hep utanan, hep böyle utangaç birisiyim. Eve misafir geldiğinde biri oğlum ben gidip bulaşık yıkıyordum. <laughs> O kadar yani çok utangaç biriyim. Hani umarım bu utangaçlığımı da Amerika'da yenerim. Güzel bir hayat, güzel bir başlangıç olur. Hani Türkiye ne kaybetti bilmiyorum ama Amerika genç bir girişimci kazandı. Onu biliyorum ben. Evet dostlarım, bu bugünkü ilk videom bu kadardı. Hani sadece kendimi tanıtma babında e, videoyu çektim. Kanalıma abone olursanız mutlu edersiniz beni dostlarım. Yani ben sizi zorlamak istemem. İstediğinizi yapabilirsiniz. Özgürsünüz dostlarım. Kardeşinize yolcu, e, yoldaş olacaksınız. Hep küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin de ellerinden öpüyorum. Yeniden herkese merhaba. Hoş geldiniz. Evet, bugün size birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Hani neler oluyor, neler bitiyor. O biraz önceki izlediğiniz videoyu çekerken ben aslında o videoyu çektikten sonra daha doğrusu yaklaşık böyle birkaç ay geçti. Bu birkaç ay süre zarfında ben ne yaptım? Çalıştım, bir işe girdim. Biriktirdim para. BESYO için kurslara yazıldım. Niçin BESYO istiyorum? Aslında çoğunuz biliyorsunuzdur aslında ama biz bir önceki videodan Work and Travel yapmak için, dört yıllık bir üniversite kazanmak için daha doğrusu. Hani bu sebepten girdik bir yola. Bu sebepten girdik bir yola. Sonumuz hayır olsun inşallah. Ondan sonra şimdi şöyle bir durum var. Üniversitede barajlar kaldırıldı. Ondan sonra yani üniversite kazanmam an meselesi. Üniversiteyi kazandıktan sonra Amerika kapıları açılacak. Ben daha ne isteyeyim ya. Bu arada bir şeyden bahsetmek istiyorum. Valla Uzun bir süredir bu e, İngiltere'den gelen bir aile dostu demeyeyim de yani uzaktan bir arkadaş diyelim. Onun arabası var. B M W beş yirmi beş. Hani şuraya koyarım. İzlersiniz. Yani görürsünüz, izlersiniz. Hani size anlatmak istediğim, o arabayı sürmeyi çok istiyordum. Rabbim nasip etti. Şurada izleyin. Her gün, her gün bakın istisnasız her gün onların kapılarının önünden geçiyorum. Ya İrfan'ı görürsem, ya Ferhat'ı görürsem. Bakın Ferhat öyle bir adam ki yani bunu gelecekte izleyince lan diyeceğim diyormuşum ama gerçekten Ferhat öyle bir insan ki hani tam benim kafa yapıma sahip bir adam. Daha doğrusu ben onun kafa yapısına sahip bir insanım. Hani bu sebepten onu çok seviyorum. Şu anda da onun yanına gidiyorum hatta. Yani anlatılmaz ya. Gittim yanına, uzun uzun sohbet ettik. Hani öyle kafa yapısındaki insanları bulmak bu devirde gerçekten çok zor. Hani öyle bir kafa yapısındaki insanı bulmak gerçekten çok zor. Hani dediğim gibi herkes burada işçi kafasında düşünüyor. Ben halbuki öyle değilim. Of, çok heyecanlıyım ya. Ya bu kameraya alışamıyorum. Size biraz yolu göstereyim. Evet, biraz yolu da izleyin. Ferhat'ın yanına gidiyorum. Şöyle yolu göstereyim. Ee, Ferhat dediğim gibi ya, lan kral bir adam ya. İşte Ferhat'ın arabası şu ileride görünüyor. Şurada. B M W beş yirmi beş. Hayranım bu arabayı. Çok seviyorum. Rabbim bana bir gün nasip edecektir umarım. Allah'ım sen niyetimi biliyorsun. Ya Ferhat abi, ileride bu videoyu izlersen kesin yani şey yanlış anlama, kıskanmıyorum. Sadece keşke benim de olsa. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim. Dediğim gibi ben, ben biraz önce anlattıklarımın bazı kısımlarını hem tamamlamak hem de sizlere daha iyi bir şekilde anlatmak için yeniden açıyorum bu videoyu. Arkadaşlar yani dediğim gibi ben Ferhat'ı, İrfan'ı kıskanmıyorum. Aksine çok hayranım ben onlara. Bakın benim bir tane arkadaşım var, Özcan Kavut. Resmini şuraya eklerim. Özcan, yani ben Özcan'ın yanında sürekli aa bak Ferhat, aa bak Ferhat'ın arabası geçiyor buradan derim sürekli. Adam bana diyordu ki haklı olarak tabii biraz da diyordu ki ulan geri zekalı, ulan adam geçti tamam ne oldu diyordu. Ama halbuki tanımadan konuşuyordu. Bir gün hadi gel gezelim diye gö- götürdüm ben onu. İşte onu götürdüm. Böyle oturduk, sohbet, muhabbet, o ikram etti sağ olsun. Ondan sonra adamı dinledik, konuştuk, sohbet ettik. Çok güzel muhabbeti var Ferhat'ın. Allah ondan razı olsun yani bu mentalitemi önce Ferhat abi, sonra İrfan abi, ondan sonra da laptoplu gezgin tabii ki. Arkadaşlar ondan sonra arabanı kullanabilir miyim dedim abi. Bu arada kendisi İngilizce biliyor ve bütün kardeşlerine İngilizce öğretmiş. Başta İngiltere'deki kardeşi olmak üzere. Düşünün yani. Türkiye'de İngilizce biliyor ve Arkadaşlar öğretmiş. Ben dedim aha fırsat. Yani bundan sonra her cumartesi pazar pardon her pazar gidiyorum yanına ve bana İngilizce öğretmesini söylemeyi düşünüyorum. Eğer ki utanmazsam söyleyeceğim yani. Ondan sonra gele gelelim mevzumuza arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi bu barajlar kalktı. Kalktıktan sonra hani üniversiteye girişler çok çok daha kolay oldu. Bu sebepten hani biraz mutluyum ama iki cephem var. Nasıl iki cephe? İki cephe dediğim arkadaşlar yani iki tane yol var. Cephe demek, ben tarih sevdiğim için cephe demek yol demek benim için. Hani o sebepten cephe diyorum. Birincisi Besyo cephesi. Besyo cephesine ben yaklaşık bir hafta önce gittim hocanın yanına. Hocam ben Besyo kazanmak istiyorum diye. Hoca tamam dedi, olur dedi. Aylık bin lira, pardon, e, kurs ücreti bin lira dedi. Tamam dedim hocam. Çalışır, eder, mücadele verir. Al, yani biriktiririm. Çünkü bin lira benim için yüksek bir meblağ. Ondan sonra tamam dedim. Eve geldim. Şöyle bir düşündüm. İbrahim oğlum ne yapacaksın dedim. Hayallerinin peşinden mi koşacaksın? Yoksa evde kös kös oturup boş boş motivasyon videoları, boş boş YouTube videoları mı izleyeceksin dedim. Bu böyle olmaz dedim. Neyse ondan sonra gittim sanayide işe girdim. Yaklaşık iki buçuk aydır falan orada çalışıyorum. Paramı da biriktirdim elhamdülillah. Birinci cephe buydu. İkinci cephe şimdi ne? Size kısaca ikinci cepheden bahsetmek istiyorum. İkinci cephe arkadaşlar okul cephesi. Ben T Y T'ye girdikten sonra T Y T A Y T'ye tercih yapacağım. Eğer ki şayet dört yıllık bir tane üniversite gelirse Besyo'ya hangi gözle bakacağım? Hani kendimi avutmak için. Ulan gittik Besyo kursuna, en azından spor yaptık, T Y T denemesi çözdük diyeceğim kendime. Eğer ki gelmezse dört yıllık bir tane üniversite, kesinlikle bölüm fark etmiyor benim için. Gelmezse dört yıllık üniversite, bütün gücümle, bütün gücümle, bütün umudumla, bütün motivasyonumla şeye gitmeyi düşünüyorum. Bu Besyo için üniversitelere başvuru yapmayı düşünüyorum. Yani durum bundan ibaret. Size bir olaydan bahsetmek istiyorum. Bu, bu videoları bu arada bir anı olsun diye kaydediyorum. Hani o sebepten. Arkadaşlar ben, e, yaklaşık birkaç gün önce babama bütün her şeyi, hayalimi, hedefimi açıkladım. Dedim ki baba şöyle şöyle bir mevzu var. Ben bu okulu okumak için değil bir basamak olarak görmek, kullanmak için istiyorum dedim. Ondan sonra ben yurt dışına gitmeyi istiyorum dedim başta. Bu bütün küçük cepheler Amerika için. Küçük demeyelim hatta, benim için büyük. Sizler için küçük olabilir de benim için büyük cepheler yani. Bütün bu cepheler eğer ki birinden netice alabilirsem o cephenin verdiği motivasyon ile ne motivasyonu, o cephenin sağladığı O cephe sayesinde daha doğrusu Amerika kapıları açılacak bana. Amerika kapıları açılacak işte. Hayalim var benim. Ya şimdi diyeceksiniz ki oğlum sen kimsin, sen niye babana karşı geliyorsun? Arkadaşlar, Türkiye gibi bir yerde yaşanılmaz. Ya, yani yaşanılmaz ya. Ya arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Hayalin ne diyorum? Kanka ben hayalim yok ya, sanayide usta olacağım diyor. Ya tamam olabilirsin, küçümsemiyorum ama yani neyse arkadaşlar, babama söyledim. Baba durum böyle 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 dedim. Babam güldü, dalgaya vurdu. O da kendisi de bu arada Gürcistan'a, Afrika'ya gitti, birkaç ülke gezdi. Avrupa tarafına da gidip geldi. İş sebebiyle gidip geldi o da. Ee, o da dedi ki oğlum ben de Gürcistan'a gideceğim dedi. Eğer ki Gürcistan'a gidersem evde kimse kalmaz dedi. Sen de gidersen kimse kalmaz dedi. Eve kim bakacak dedim. Ya o dedi pardon. Yani babacım durum böyle. Yani illaki gideceğim. Kafama koydum. Ben senin eline bakmak istemiyorum. Bu yaşa kadar beni büyüttün. Haram lokma boğazımızdan geçirmedin. Eyvallah. Allah razı olsun. Bundan sonra da ben kendi ayaklarım üzerinde durup babama destek olmak istiyorum. Ya şöyle bir hayal ediyorum. Ulan şimdi Amerika'da olsam, tırcılık yapıyor olsam, aylık on bin dolar. on bin doların beş bin dolarını babama göndersem, o da burada ufak çaplı işler peşinde koşsa, ondan sonra buraya taşınsam yine, babamla güzel işler yapsak. Yani ne güzel olur ya. Nasıl, ne kadar güzel olur. İşte çok güzel olur da. Çok güzel olur da. Yani arkadaşlar dediğim gibi çok güzel olur da olsa. İnşallah olur. Eğer ki bu yaz üniversiteyi kazanabilirsem. Ya bu arada üniversiteyi kazandığımda burada yine video çekeceğim. Çünkü ben bunları hani ileride çocuklarıma izletmek istiyorum. Hani babaları ne zorluklardan geçti. Nasıl yani hiçbir şey böyle insanın eline lap diye böyle düşmüyor. Ben dört yıllık bir üniversite kazanacağım. Göreceksiniz. Onu da çekip burada yine bu videonun arkasına ekleyeceğim. Kazanacağım abi, ben biliyorum. Neyse ben videoyu kapatıyorum. Gelişmeler olursa yine paylaşacağım buradan. Görüşmek üzere. Mücadeleye devam inşallah. Ben mücadeleye devam. Gece itibariyle bu yaklaşık dört aylık bu işimden ayrıldım. Yarından itibaren ilk işim Y K S'ye kayıt olacağım. Ondan sonra da BESYO için kurslara devam.
Aynen.
Özcan Kavut. <laughs> Günaydın. Bugün Y K S'ye kayıt olmak için uyandım. Yine erken uyandım. Değişen bir şey yok da. Y K S'ye kayıt olacağım. Ücreti iki yüz kırk lira olmuş. Bayağı fazla. Bakalım hayırlısı.
Evet, şu anda okula geldim. En son sıralarda oturan ben. Her daim en son sırada oturan ben. Evet, ve su için aldıklarımı size göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir çift ayakkabı aldım. Bunlar yaklaşık böyle seksen lira. Şu üzerimde göreceğiniz tişörtü aldım. Şu arkayı da görün. Nasıl? Evet. Şu anlık böyle. Arkadaşlar kombinim bu şekil. Nasıl? Beğendiniz mi? Her şey hayaller, hedefler için. Antrenmandan şimdi çıktım. Çok yorgunum ya, çok zor. Of, her yerim ağrıyor.
Ini bisa jadi siapa saja, namun tak kusangka malah kau yang hadir.
Antrenman antrenman yapan arkadaşlar var hala. Şu anda antrenman yapıyoruz.
Jika memang benar ini yang terjadi,
Sayısız bir sahanın etrafını koştuk.
Apakah yang kau rasakan sama dengan apa yang
I've died at least seven times. I rise on the third day every time. Soul every soul set on fire. My soul set free, sunshine. I own nothing. I own nothing. You own nothing. And now the sun sets on Sierras. The air is my home. The water is my balance.